Hayır, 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 hayır.
Hayır, gösteriyorum ya.
Aşağı indiriyor, yukarı kaldırıyorsun.
Bak bir böyle de kullanırsın. Böyle de elini ayarlıyorsun.
Hayır, böyle kullanayım.
Böyle daha iyi sanki.
Böyle daha iyi. Böyle, dur, dur. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bir şey yok, o düzeliyor. Böyle de güzel.
Güzel.
Düzelt, düzelt. Hayır. Tamam.
Bu kötü bir şey değil bak.
Hayır öyle bozul. Hayır ama. Testo Taylan Testo Taylan.
Aa, bozuldu.
Ya testo Taylan bozulmadı.
Tamam tamam. Bir şey yok.
Ya testo Taylan. Bozulmasın.
Yok yok, şu an düzgün. Sadece o hani canı sıkıldı öyle kullanabilirsin ondan da.
Hayır olmaz, istemem böyle yeter. Şimdi sen, sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı?
Şaka.
Ne şaka yaptım?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha peki. Şey...
Ya gerçek yaptıysam?
Ya testo Taylan bozulmadan yeni aldım.
Tamam tamam.
Ha yetmiş milyarı aldık.
Tamam.